Arkadaşlar herkese merhabalar. yedi Mart Salı gününe dair paylaşmış olduğum tahminim ne yazık ki kaybetti. Lazio maçı çok iyi başlamasına rağmen bir sıfırda öne geçmişti ama peş peşe ilk yarıda yediği gollerle ilk yarıyı beraberlikle bitirip ikinci yarıda altmış ikide yediği golle maçı iki birlik skorla kaybetti. Yani istatistik olarak kaleyi bulan şutlar, direkten dönen toplar. Lazio maçı çok hak etti ama işte futbol böyle bir şey. A Z Alkmaar'ın iki tane kaleyi bulan şutu var ve ikisi de gol oldu. Yani e, tabii direkten dönen kaçan pozisyonları da var ama yani futbol böyle bir şey arkadaşlar. Şans böyle bir şey. Yani e, topu Lazio oynadı. Maçı A Z Alkmaar kazandı. Böyle bir tabir kullanabilirim. E, moral bozmaya gerek yok. Yani nazar boncuğu olsun bu hafta için. E, şimdi arkadaşlar Perşembeyi bekleyin. Özellikle Perşembe gününe UEFA Avrupa Ligi ve Konferans Ligi maçları var. Bu sebepten dolayı Perşembeyi beklemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi sizlere Manisa Futbol Kulübü Bodrumspor maçının tahminini vereceğim. T F F birinci Lig'den bir maç. E, bu maçı analizimi yaptım ve tahminimi sizlere sunacağım. E, Şampiyonlar Ligi'nden de e, sizlere kısa kısa tiyolar vereceğim. Aklımdan geçen tahminleri söyleyeceğim. E, Manisa Futbol Kulübü Bodrumspor maçına saat e, on dört otuzda başlıyor. Erken saatte başlayacak. Manisa'nın sahasında oynanacak yirmi beşinci hafta mücadelesi. Ertelenen maçlar vardı biliyorsunuz ki. Depremden dolayı depremin yarasını hala sarmaya çalışıyoruz. Rabbim bir daha böyle bir acı göstermesin diyorum. E, artık e, Süper Lig ve P T T e, Süper Toto birinci Lig hafta içi de oynanacak. Bodrumspor dördüncü sırada, Manisa Futbol Kulübü on birinci sırada. Ama Manisa Futbol Kulübü'nün e, ilk yediye girmek için çok bir uzun fark yok. Yani dört puanlık bir fark var. Bodrumspor e, lige yeni çıkmasına rağmen çok iyi bir kadro kurarak e, çok iyi bir e, yerde konumlandı. Yani birkaç maç kazanması dahilinde doğrudan Süper Lig'e çıkma potasına girebilir. Hatta bir ara o potadaydı ama şansı teptiler. Zevkli bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Ligin ilk yarısındaki maç bir bir bitmişti. Bodrumspor'un sahasındaki maç. Manisa Futbol Kulübü'nün iç sahada oynadığı son iki maçta gol atmayı başardı. Ondan önceki maçlarda sıfır sıfır beraberlikle bitmişti. Bodrumspor deplasmanda Eyüp'e gol atamadı ama onun haricindeki tüm deplasman maçlarına gol atmayı başardı. Son zamanlarda formda iki takımın mücadelesinde Manisa Futbol Kulübü biraz daha düşüştü ama e, inişli çıkışlı bir Bodrumspor var. E, iki takım da Süper Lig hedefleri var. Bu maçın ben gollü geçmesini bekliyorum. Ve her iki takımın birbirine gol atacağını düşünüyorum. Ligin ilk yarısında olduğu gibi Bodrumspor'un sahasında oynanan maç gibi olmasını beklediğim bu karşılaşmada e, her iki takımın da birbirlerine birer tane gol atacağını düşünüyorum. Her iki takım da rakip fileleri sarsacaktır. E, karşılıklı gol var bahisini bir elli bir orandan sizlere önermek istiyorum arkadaşlar.
Videomu çok uzun tutmayacağımı söyledim. E, Katıl Gold'da paylaşım yapmaya devam ediyorum. Katıl Gold ekipten siz de üyelik oluşturup bir aylık süreyle maçları alabilirsiniz. Şimdi Bayern Münih Paris Saint Germain maçı var arkadaşlar. Saat yirmi üçte başlayacak. Benim tahminim ilk yarı temkinli başlayabilirler. İlk yarı bir buçuk alt olabilir. Çok güvenmemekle birlikte sizlere önerebilirim. İlk yarı bir buçuk altın oranı bir elli altı, şu şekilde göstereyim hemen sizlere de. Ee, ilk yarıda ben iki tane golün çıkmayacağını düşünüyorum. Temkinli bir ilk yarı bekliyorum. bir elli iki oranı varmış. Ee, dediğim gibi ilk yarı bir buçuk alt olabilir bu karşılaşma. Ee, ilk maçta da bir sıfır Bayern Münih galibiyetiyle bitmişti. Tottenham Milan maçı da korner bahisi açılmamış ama korner bahisi açılırsa korner oynamanızı tavsiye ederim. E, tempolu bir karşılaşma bekliyorum o maçta da. E, golden ziyade korner bahisine yönelmek mantıklı geldi. Ekstra olarak da bunları sunabilirim sizlere. Katılda da paylaşacağım zaten. Güvendim Şampiyonlar Ligi ve diğer karşılaşmalara. Videomuza beğeni ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu kısa tutmak zorundayım. Ee, şu sebepten dolayı e, normalde videoları uzun tutuyorum. Bunun sebebini de daha önce de açıkladım arkadaşlar. Tekrar açıklamak istemiyorum. Başından sonuna kadar e, açıklama yapıyorum. Sizlere e, kazandırmak için tüyolar veriyorum. E, lütfen o, o videoların tamamını izleyin arkadaşlar. Bu videoyu kısa tutuyorum ama e, dediğim gibi e, bütün videoları başından sonuna kadar izleyin. Herkese bol şans diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Manisa Futbol Kulübü Bodrumspor maçının tahminini sizlere verdim. Umarım e, kazanırız. Perşembe gününe çok güzel tahminler gelecek. Abone olmayı, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Emeğimize karşılık olarak bir beğeni ve bir yorum atarsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bol şans.